Kardeşimi dışarı çıkarıyorum. Evet, künefe istedi, gelmeyince delirdi. Böyle hareketler yapıyor. Sonra C Z N Burak şakası yapıyor. Evet, çok komikti gerçekten. Gül gül öldük. Evet, burada benden yardım istedi. Bir ısırık aldım buradan. Sonra dana gibi yiyor gördüğünüz gibi. Evet, burada süt dökmüş kedi gibi masum masum bakarken bir ısırık istiyorum ama tabii ki deri çok vicdanlı olduğu için bayağı büyük bir lokma veriyor bana. Sağ ol. Burada hesap ödemeden kaçtı, oyun alanına gitti. PlayStation almak istedi. Tabii ki de bir abi olarak almadım. Burada adamların kafasını çıkarıyor. Evet, iyice delirdi, psikolojisini bozdum. Ve top çalmaya çalışırken oynatmasına izin vermedim. Küstü, kaçtı. Evet, gördüğünüz gibi müthiş bir abiyim. Koştum, yakalamaya çalıştım. Önüne geçtim ve bir saldırıya daha uğradık. Nasıl geçti günün? Eğlendirdim mi seni?
Çok eğlendirdi.
Dünyanın en iyi abisiyim oğlum. Gel eve gidiyoruz. Ayakkabısını aldım. Gördüğünüz gibi parayı kilitledim. Evet, fiyatları değiştiriyor ki en pahalısını alayım diye. Çok uyanık. Evet, günün sonu bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.